Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye nüfusu bin dokuz yüz yirmi üçten günümüze, yirmi yediden hatta ilk sayımdan, yirmi üç ile yirmi yedi arasını bilmiyoruz sayım olmadığı için, ilk sayım bin dokuz yüz yirmi yediden günümüze kadar olan sayımların hepsinde artmıştır. Sadece hızda dalgalanma vardır. İlk zamanlar hız daha yüksekken, mesela ellide, altmışta, yetmişte hız daha yüksekken, daha hızlı artarken günümüzde daha yavaş artmaktadır. Bunun sebebi nedir? Biz kırsal nüfustan, kırsal toplumdan, tarım toplumundan neye geçtik? Kentsel topluma. Yani hizmet ve sanayi toplumuna geçtik. Şimdi kentleşince niye doğum oranı azalsın? Çünkü kentleşirse bir eğitim seviyesi yükselir. Eğitim seviyesi yükselir, insanlar üniversite okursa daha geç evlenirler. Daha geç evlenirlerse daha az çocuk yaparlar. İki, kentselde kadın iş yaşamına girer. Değil mi? Dolayısıyla bu da doğum oranını azaltır. O yüzden nüfusumuz yine artıyor ama eskiye göre daha yavaş artıyor. Kadın nüfusun iş yaşamında daha çok yer alması. Doğru. Bunun sebebi. Yani nüfus artış hızının düşmesinin bir sebebi. Nüfusun eğitim seviyesinin yükselmesi. Doğru. Kentsel nüfus oranının giderek artması. Doğru. Doğum oranının azalması. Doğru. Ki doğum oranının azalması şunların bir sonucudur. Doğru. Ama nüfusun cinsiyet yapısının değişmesiyle bir alakası yok. Zaten cinsiyet yapısı çok değişmiştir de diyemeyiz. Yanıtımız E olur.